Efendim Usta Tarifler'den herkese merhabalar. Bugün sizlere damak tadımıza ve her sofraya yakışan, yedikçe yediren ve tadına doyamadığımız Arnavut ciğeri nasıl yapılır bunun tarifini vereceğiz. Sizler de bu tarif üzerine yaptığınız zaman her daim yumuşacık ve o lezzette hakim olacağınız bir tarif olacaktır. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım. Güzel bir Arnavut ciğeri için arkadaşlar ilk başta patatesden başlıyoruz. Patateslerimizi güzel bir şekilde soyup yıkadıktan sonra kızgınmış olan yağın içerisine güzel bir şekilde nar gibi kızarıncaya kadar kızartmamız gerekiyor. Bu kızartma işlemi devam ederken bir yandan da kapya ve sivri biberleri de aynı patateslerimizi küp şekilde nasıl doğradıysak o şekilde de doğrayıp kenarda bekletip bunu da ayrıyeten kızartmamız gerekiyor. Patatesler ve biberlerimizi ayrı ayrı kızartırsak daha da güzel bir randıman almış olacaktır arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Alacağımız ciğer çok önemli arkadaşlar. Taze ciğer almaya dikkat ederseniz daha da güzel bir lezzetle karşılaşmış olacaksınız. Kasabınıza gittiğiniz zaman varsa kuzu ciğeri, yoksa da güzel genç olan dana ciğerden alırsanız aynı işlemi yapabilirsiniz. Bizler burada kuzu ciğeri kullandık arkadaşlar. Sizler de dilerseniz dana ciğeri kullandığınız zaman zarını üzerinden alıp bu şekilde kuşbaşı şeklinde doğratırsanız daha da güzel bir randıman almış olacaksınız. Getirmiş olduğumuz ciğerlerimizi güzel bir şekilde bir süzgecin içerisine katıp suyu ve kanı gittikten sonra bir küvetin içerisine yerleştiriyoruz. Küvetin içerisine yerleştirdiğimiz ciğerlerimizin üzerine çok az bir şey tuz ilave edip elimizle güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra yan tarafında biraz un ilave ederekten unu bekletiyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bir avuç iki avuç ciğerden aldıktan sonra unun içerisine katıp bunu güzel bir şekilde unla beraber harmanlamamız gerekiyor. Buradaki püf noktalardan bir tanesi arkadaşlar, güzel bir şekilde yumuşacık bir Arnavut ciğeri elde edebilmemiz için yağın kızgınlığı çok önemlidir. Çok aşırı kızgın yaparsanız yanar. Çok az da yağınız kızgın değilse de bu sefer de haşlamış gibi olur. Bunun kıvamını iyi bilmeniz lazım. Kattığınız zaman 2 ile 3 dakika arasında bunu kızartmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok fazla değil çünkü içerisindeki suyu içerisinde hapsolması gerekiyor. Yani mühürleme sistemi dediğimiz, yani içerisine attığınız zaman yağın hemen Çok aşırı yanmadan bunu çıkartmanız gerekiyor. Dışı çıtır, içi yumuşacık kalması gerekiyor. Buna dikkat ederseniz çok güzel bir Arnavut ciğeri yemiş olacaksınız. Bütün işlemleri bu şekilde yaparaktan yavaş yavaş diğer işlemlere geçiyoruz arkadaşlar. Yağınızın kızıp kızmadığını anlamak için bir adet içerisine atarsanız gerçekten kızarıyorsa demek ki tam kıvamında, tam ayarında bir yağ olmuştur. Bu şekilde azar azar yaparsanız haşlanmamış gibi olur ve güzel bir şekilde kızarmış olacaktır arkadaşlar. Bir posta kızarınca artık yavaş yavaş dilediğiniz kadar yavaş yavaş kızartma işlemine devam ediyoruz. Aşama aşama püf noktaları gelince sizlere anlatacağım. Sizlerden ricam yorumlar kısmında nasıl olduğunu ve daha iyi bir şekilde nasıl sizler yaptığını bize anlatırsanız sevinirim. Hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında yazarsanız kafanıza takılan tüm soruları bizlerle paylaşırsanız yorumlar kısmında sizlere cevap niteliğinde cevap vermek isteriz. Açıklama kısmında da neler kullandığımız ve nasıl bir malzeme ve ne kadar malzeme kullandığımızı ayrıca yazacağım. Dileyen arkadaşlar oradan da bakabilir. Kanalımızdan tatlıya tuzluya, ana yemekten ara yemeğe her türlü tarif mevcut arkadaşlar. Bizler denemediğimiz, yapmadığımız bir tarifi sizlere sunmuyoruz. Çünkü sizler bizler için çok değerlisiniz. Malzemeleriniz bizler için değerli arkadaşlar. İsraf olmasın, zayi olmasın diye önce bizler kendimiz yapıyoruz, deniyoruz. Ondan sonra tam kıvamında, tam ayarında sizlere tarif vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Gerçekten emek isteyen, gerçekten uğraş isteyen, yapımıyla, montajıyla, ses atmasıyla hepsi ayrı ayrı işlemler arkadaşlar. Sizlerden ricam sadece bir yorumlarda yorum kısmına bizler için destek vermek amacıyla yorum yaparsanız bu kardeşinize gerçekten yardımcı olmuş olursunuz. Bütün işlemleri yavaş yavaş aynı şekilde önce una sonra yağa ataraktan kızdırmamız gerekiyor. Bunun lezzetli olabilmesi için de arkadaşlar bunu sıcak sıcak tüketmeniz gerekiyor. Eğer soğutursanız fazla da bir lezzet alamazsınız. Anında yani sofranızı kuracaksınız. Ciğerlerinizi kızarttıktan sonra sofranın ortasına katacaksınız. Ya Allah Bismillah diyerekten herkes bu lezzette hayran kalacaktır. Emin olun. Çünkü ciğer soğumaya gelmez. Soğudukça kurumaya yüz tutacaktır arkadaşlar. Bizler her daim bu şekilde yapıyoruz. Gerçekten yiyenler tarif istiyor. Sizler de yaptığınız zaman bizlere hak vereceksiniz. Bütün işlemler bittikten sonra arkadaşlar çok az bir şey kimyon, çok az bir şey pul biberi ve çok az bir şey de kekik içerisine serperekten daha önceden hafiften bir tuz yeniden serperekten arkadaşlar lezzetine lezzet katacaktır. Daha önceden kızartmış olduğumuz patateslerimizden bir miktar içerisine aktarıp hafiften kızartmış olduğumuz biberleri de bir küvetin içerisine kataraktan elimizle yavaş yavaş bunları karıştıraraktan hem baharatlarıyla hem de lezzeti birbirine karışmış olacaktır arkadaşlar. Bu Arnavut ciğerinin yanında dilerseniz çoban salatası, dilerseniz soğan salatası da yapabilirsiniz. Bunun yanına gerçekten sumaklı soğan, piyaz çok yakışıyor. Sadece maydanoz, soğan ve sumak birbirine kataraktan güzel bir salata yaparaktan bunu sunabilirsiniz arkadaşlar. Bizler yaptık, gerçekten çok beğendik. Umarım sizler de yaptığınız zaman bu enfes lezzete şahit olacaksınız. Gerçekten dillere destan bir Arnavut ciğeri yemek ve yapmak istiyorsanız kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bir dahaki tarifte umarım daha güzel tariflerle karşılaşacağız. Şimdiden yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.